Ali Eren sen ne yapıyorsun burada oğlum? Pepe'ye ne yapıyorsun sen öyle? Aa, Pepe'yi aşağıya atıyorsun. Ama ağlayacak. Niye attın Pepe'yi? Çabuk alır mısın Pepe'yi? Çabuk Pepe'yi oradan alır mısın oğlum? Nerede Pepe? Aa, bak Pepe düşmüş. Pepe'yi çok üzüyorsun. Bak. Yine atıyor. Hey. Niye atıyorsun Pepe'yi oğlum? Çabuk alır mısın onu oradan? Aferin sana. Oğlum Pepe'yi niye atıyorsun? Çok üzülüyor ama Pepe. Çabuk Pepe'yi alır mısın? Sen niye almıyorsun? Dur alalım. Özür dileriz Pepe. Atma oğlum Pepe'yi. Pepe ağlayacak. Pepe'yi alır mısın oradan? Lütfen. Pepe'yi alır mısın oradan? Pepe'ye sarıl, Pepe'yi öp oğlum. Pepe sana kırılmış. Pepe'ye sarıl. <gasps> Ne biçim davranıyorsun Pepe'ye? Pepe'ye çok kötü davranıyorsun. Bak yine attı. Niye atıyorsun? Pepe seni artık sevmeyecek. Sen Pepe'yi çok üzdün. Pepe sana kırılmış. Pepe'nin kalbi kırılmış sana oğlum. Aa, Pepe'nin kalbi kırılmış. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.